Ben ateş,
Kurtardım. Seni de kendimi de.
bir kibrit mi çakalım?
İhbar doğruymuş. Cesedin yanından silah da çıktı savcım.
Ballı Yeşilova cinayetiyle ilgili gözaltına alınıyorsun.
Ben artık Koçari'de yaşamak istemiyorum. Ben seni çok seviyorum. Ama gerçek annemi de sevmeme izin ver.
Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümü için yeni, özel ve sevindirici sızıntılarla hoş geldiniz. Gelecek bölümde Adil tutuklanacak, ancak sevindirici gelişmeler de var. Adil hapse girmeyecek, çünkü Şerif'in o yere koyduğu silahı değiştirdi ve durumu ihbar etti. Adil, Şerif'in silahı oraya yerleştirdiğini ve onu ihbar edeceğini öğrenmişti. Bu yüzden arkadaşıyla birlikte Bali'nin öldürüldüğü silahı hiçbir suça karışmamış başka bir silahla değiştirdi. Bu yüzden Adil, Esme'ye hem kendisini hem de onu Şerif'ten kurtardığını söyledi.